Mersin haritaya baktığınız zaman aslında şanslı bir bölge su temini açısından, çünkü Toroslar gibi önemli bir su kaynağının, menbaının eteklerinde kurulmuş bir kent. O anlamda avantaj sağlıyor. Şu anda Mersin içme suyu, Mersin merkeze, Tarsus'a, önemli bir nüfusa Berdan Havzası'ndan sağlanıyor. Batı bölgelerde farklı kaynaklardan sağlıyoruz. Bir diğer şu anda yeni su tutmaya başlayan Pamukluk Barajı'nın devreye girmesi de elimizi rahatlatacak çalışmalardan bir tanesi oldu. Berdan Barajı'nda Doluluk oranı yaklaşık olarak %25 ki oranın 160 milyon metreküp bir kapasitesi var. Yeni baraj Pamukluk Barajı'nda bu oran %35 civarında. Tabii ki teyakkuzdayız. Endişeliyiz ancak çok kritik bir noktada değiliz. Bu önemli. Bundan sonra yağışların olması da önemli. Biz tabii tedbir de alıyoruz. Çok önemli de çalışmalar yapıyor Sular İdaremiz. Bir tanesi Erdemli Dedekavak'tan bir kaynaktan merkeze çok süratli bir şekilde bir ishali hattı yapıp Mezitli ilçemize su indirme peşindeyiz. Bir diğeri de Toroslar mevkiinde Hamzabeyli'den bir kaynaktan, Hamzabeyli Şelalesi'nden merkeze sisteme su dahil etmek istiyoruz barajların dışında. Yaz aylarında yazlıkçı nüfuslar, yaylacılar, işte diğer illerden deniz kenarına, sayfiye evlerine gelen bir nüfus olacak. Nüfusumuz artacak her yaz olduğu gibi. Biz bunu da hesaplıyoruz. Gerekli tedbirleri alıyoruz. Elbette ki çok çok büyük kritik noktalara gelmez isek böyle bir sorunla karşılaşmayacağız. Arkadaşlarımız bu konuda yoğun çalışma yapıyor. Onun için şimdiden tedbir almaya başladık. Kuraklıkla ilgili tedbir alalım ama kuraklığı meydana getiren sebepleri ortadan kaldıralım. Asıl o. Yani biz sonuç üzerinden gitmeyelim, sebep üzerinden gidelim. Türkiye'deki su kaynaklarının %70'i 80'i sulama amaçlı kullanılır. %10'u 20'si sanayidir. %10'u da içme suyudur. Burada sulama sistemlerini sorgulamak lazım. Yani Türkiye'nin süratle vahşi sulamadan uzaklaşması, daha teknik işte damlama sulama ya da farklı yeni teknolojilerle suyu asgari kullanan ama aynı faydayı sağlayabilecek bitkiye sulama sistemlerine geçmek lazım.